Arkadaşlar merhaba. Şimdi size daha önce yaptığım zeytin aşılarını göstermek istedim. Bakın, buraya geçen sene aşılamıştık. Buradan da tepe vurumunu yaptık bu sene. Aşımız bu şekilde. Zeytin aşımız patlamış. Bakın burada görselde buraya yama göz aşısı yapmıştık. Bir yıl uyudu. Bir yılın sonunda bu aşımız böyle bu şekilde patladı. Şimdi bunun gibi bir sürü burada aşılar yaptık. Onların hem bağını çözmeye hem de aşıların durumunu gezmeye geldik. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Burada da bu yıl yaptığımız aşılardan bir tanesi burada. Şimdi bu aşımız bu sene harekete geçmeyebilir ama seneye kesin harekete geçecektir. Bu sene uyuyan gözlerden denk gelmiş olabilir. Biz yine buradan tepe vurumunu yaptık. Bu sene uyanır diye. Bu aşımız da bu şekilde. Bakın. Burada da yine bir tane kabuk aşımız var. Zeytine yaptığımız kabuk aşımız. O da burada arkadaşlar. Şimdi bunun üstünden patlayan ben sürgünleri biraz seyrelteceğim. Kuvvet tamamen sürgünlere gitmesin diye. Aşımız da kalsın diye. Bu aşımız buradan bu sene harekete geçebilir. Geçmezse de seneye kesin buradan bu gözden patlatma yapıyor. Bu aşımız da bu şekilde. Şimdi şöyle göstereyim. Buraya da yama aşı yapmıştık. Yama aşılarımızı açmaya geldik. Evet, bakın. Bu aşıyı 20 gün önce yapmıştık. Buradan da yüzük açma işlemini yapmıştık. Şimdi bu aşımızın bandını alma zamanı geldi. Bu şekilde öncelikle bantı kesiyoruz. Böyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Aşımızın nasıl kaynadığını da size göstereceğim. Bakın. Kabuğumuzu da bu şekilde bıçağımızla kaldırdık. Aşımız altında kaynaşmayı yapmış. Bu şekilde gördüğünüz gibi bakın yaş bunlar. Burada 1, 2, 3, 4 tane gözümüz var. Bunlar uyuyan gözler arkadaşlar. Şimdi kışın budama zamanında biz bunu buradan keseceğiz. Bu yüzük aldığımız yerden keseceğiz bu dalımızı. Zeytinlerini topladıktan sonra aşımız buradan faaliyete geçecek. Sonrasında aşımız büyüdüğünde buradan kesimini yapacağız. Aşımız buradan aşılanmış. Farklı bir dalda gözümüz, farklı bir cins zeytinimiz buradan yürüyecek. Bakın burada da bir tane Bakın arkadaşlar, burada da bir tane aşımız var. Bunun da bantını alıyoruz şu anda. Bu şekilde kaldırdık. Kapağımızı da bu şekilde aldık. Bak, kapak bile kaynamış. 15 günü geçmemesi lazım. Maksimum 20 gün. Bakın. Kapağımızı da bu şekilde. Bakın kapağımızı da bu şekilde buradan kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın şuradan hafiften tırnağım değdi. Kabuğun buraya nasıl kaynadığını, kalyus oluşumunun nasıl olduğunu bu şekilde size kısa bir örnekle gösteriyorum dostlar. Buradan da yine yüzük almıştık. Buradan da faaliyete geçtiği zaman bizim aşımız, buradan gözler uyanmaya başladığında biz bunu kışın buradan keseceğiz. Buradan gözlerimiz uyanmaya başlayınca aşımız buradan, bunun üzerinde de 1, 2, 3, 4 tane gözünden patlayacak dostlar. Bakın şimdi bir tane de burada yaptığımız T göz aşının başına geldik. Öncelikle bunun dibinden çıkan delici sürgünleri böyle temizleyeceğiz. Şimdi makas olmadığı için ben bunu kabataslak alıyorum ama sonraki hafta sonu geldiğimde bunu bakımını yapacağım. Bakın dostlar, burada aşı gözümüz şöyle. Burada yaş. Bu şekilde buradan gözümüz patlayacak. Şimdi bunu ne yapmamız gerekiyor? Buradan dallarından seyreltme yapalım. Göz belki bu sene patlar. Bu sene patlamasa da gelecek yıl bu gözümüz buradan uyanacak. Şimdi de bakın bu sene yaptığım kiraz aşısı, tek gövdeye 3 kalem atmıştık buraya. Bu aşının dibini çapalarken videom mevcut. Buralardan kiraz aşısında tepe vurumlarını yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız. Patlayan sürgünlerin uçlarından bakın burada tepe vurumunu yapmıştık. Tepe vurumunu yapınca bize buradan 4 tane daha şekillendirilecek dal çıkmış. Bu dallar bizim için bir yıl kazandırmış oldu. Şimdi ben bunun delici sürgünlerini yine tekrardan temizleyeceğim dibinden. Size yine göstereceğim. Bakın bunlar delici sürgün. Bunları bu şekilde büyütmeden arkadaşlar temizlememiz lazım ki kuvvetimiz, aşının kuvveti aşıya gitsin.
Ağacın kuvveti aşıya gitsin. Bu şekilde bunları da temizledik. Bakın oyma aşı, oyma aşı diye ısrarımızın sebebi arkadaşlar bu. Görüyor musunuz? Nasıl kapatmış gövdeyi. Yani bu aşı yaklaşık 2,5 aylık falan. Aşılandığı gün 2,5 aylık. Ama gövdeyi nasıl kapatmaya başlamış. Yani şu sürgünün bir yıllık olduğunu anlatsak kimse inanmaz ama görüyorsunuz yani bir yıllık bile değil, 2 aylık sürgünün ne kadar kalınlaştığını görüyorsunuz. Tabi bunun gövdenin kuvvetli olmasına da fayda faktörü var. Bu şekilde o da büyümüş. O da büyük bir halde şu anda gelişiyor. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Bakın burada zeytin ağacının gövdesinde burada dal yoktu. Biz buraya çizik attık ve dal aldık. Bunun gibi birçok örnekleri size yine her fırsatta göstermeye çalışıyorum kıymetli dostlar. Bakın burada ağacımızın bu tarafı boş olduğu için biz buraya çizik atmışız odun motoruyla. Buradan dal elde etmişiz. Yeni bir doğum olmuş burada uyuyan gözlerden. Siz de bu şekilde zeytin ağaçlarınızda ve farklı ağaçlarda, mesela bunu incir ağacında da yapabiliriz bu şekilde. Ceviz ağacında da yapabiliriz. Çizik atarak istediğimiz bölgeden dal alma işlemini gerçekleştirebiliriz. Bu şekilde bu yöntemi de size aktarmak istedim. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.